Ha?
Çok iyi şeyler.
Mesela ne öğreniyorsunuz?
Ders görüyoruz.
Ne gibi?
Bilgisayar.
Ha, ders, bilgisayar.
Bilgisayar, fen,
Çok güzel. Nasıl baş?
Türkçe, matematik. Başarımız iyi.
Karadeniz'in meşhur yemeklerini yemeden gitmek olur mu? Şakir'in yemekle pek arasının olmadığı hepimizce malum.
Bu şimdi özel bir ekmek yaptın bize.
Evet.
Nedir bu normal ham- hamur?
Hamuru yoğuruyorsun.
He.
<laughs> Mayası geliyor.
He.
Pişiriyorsun günlük taze taze yiyorsun.
Var ya nasıl kokuyor biliyor musun? Muhteşem. Hamsimiz var şimdi. Şimdi ise tabii ki Samsun'a has ve öz.
Izgara da var.
İzgaramız da var.
Evet.
Tamam. Bir de şimdi ne yapacağız şimdi?
Peynir etması yapacağız.
Peynir. Buyur. Bakar mısın? Karadeniz'de olduğumuz şu anda belli. Babam ne yaptın şimdi?
Damlamayın, damlamayın.
Bir dakika dur, şunu benim elim yandı benim. Neydi bu?
Çine, Çinekop balığı.
Ba? Çinekop balığı.
Evet canım.
Ha bizim Ahmet'in başının altına çıktı bunlar. Değil mi?
Tabii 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 Ahmet'in işleri.
Efendime söyleyeyim, inanılmaz bir koku var. Dışarı şimdi de yukarıda yaptın sen bu işi değil mi?
Evet tabii tabii çatıda.
Şimdi hiç zaman kaçırmadan diyorum.
Evet.
Baksana burada, burada kuduruyorlar böyle açlıktan. <laughs> Tamam mı? Evet. Bizi yemeden şu balıkları yiyelim bir.
Peynir etması yapıyoruz.
Eritmesi yapıyoruz. Yani bu genellikle Samsun'da geçerli öyle mi?
Samsun e, işte köyünde.
Bizim bu muhlamaya benzer bir şey değil mi bu?
Evet.
Tatlar nereden, lezzet nereden? Kendileri üretiyormuş bunu. Hazır değil tabii ki. Normal bildiğimiz bizim
Bunu biz kendimiz yapıyoruz.
ne peyniri bu şimdi? Bunu nasıl adlandırdınız?
Bu Gürcü peyniri bu.
Samsun'a ait kendileri üretmiş olduğu peyniri de ilave ediyoruz. Tamam, bunu, bunu karıştıracağız öyle mi?
Evet, karışacak. Bir pişti mi tamam, az kaynadı.
Bunu sürekli yapar mısınız?
Evet, biz her sabah kahvaltıda bunu yapıyoruz.
Kahvaltıda. Yani sofralarınızda olmazsa olmaz mı? İlla olması lazım.
Olmaz, olmaz. İlla kokacak o.
İlla kokacak bu. Bu öyle kaşıkla, çatalla, bıçakla yenmez tabii ki. Aynı bu şekilde yapıyorsunuz. Of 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 of. Tabii ki her zaman söylüyorum, yüzde yüz kalori. Bomba.
Afiyet olsun Şakir. Yediklerinde gözümüz yok. Ama bizim de canımız çekmedi değil hani. Bu güzel köyden ayrılma vakti geldi artık. İlerleyen haftalarda başka köylerde farklı haberler yapmak üzere Erikli Köyü'nden ayrılıyoruz. Altı yıldır vatan hasretiyle yaşayan Asiye'nin İsviçre'de başlayıp Konya'da son bulan hasret dolu yolculuğunu sakın kaçırmayın.